Evet, bugünkü konumuz da nikotin pastilleri. Nikotin pastillerinin de ülkemizde iki tane çeşidi var. Birisi 2 mg, birisi 4 mg formu. Yine aynı endikasyonda kullanılıyor arkadaşlar. Eğer sigarayı bırakmaya istekliysek, yan etkilerinden çekiniyorsak veya hemen bırakamayacak bir ruh halindeysek veya depresif bir durumdaysak bu tarz ilaçlardan yardım alabiliyoruz. Bu da yine temel ilaçlar arasında bulunan bir pastil. Bu da normal bildiğimiz pastiller gibi değil. Her ne kadar sakız konusunda bahsetmiş olsam da sakız da bildiğimiz sakızlardan değil de bu da bildiğimiz pastillerden değil. Eğer günün ilk sigarasını 30 dakika içerisinde içiyorsanız ve günde 20'den fazla sigara içiyorsanız hangisini kullanacağız? Tabii ki 4 mg'ı. Eğer böyle değilse, bunun tam tersi ise 2 mg'lık pastille başlamanız gerekiyor. Yine sakızlarda olduğu gibi çiğne ve parket yöntemiyle pastili bir yanağınızdan diğer yanağınıza tamamen çözülene kadar ağzınızda bekletmeniz gerekiyor. Herhangi bir şekilde pastili çiğnemek veya kırmak gibi işlemler yapmamanız gerekiyor ve pastil yaklaşık 16-19 dakika içerisinde ağzınızda tamamen çözülmüş olacak arkadaşlar. Bu şekilde kullanmanız gerekiyor. Kimler kullanmaması gerekiyor? Diğer bant ve sakızda anlattığım bütün kullanmaması gereken kişiler ve özellikler burada da tamamen aynı. Doz aşımında yapılması gereken şeyler yine burada da tamamen aynı. Yine ağzımıza aldığımız bir ürün olduğu için bir boğaz ağrısı, tükürük salgısında aşırı bir artış veya boğazda bir yanma hissiyatı veya yine dediğim gibi protez dişlere zarar verme durumu söz konusu olabilir. Sakız kadar olmasa da yine burada da böyle bir durum olabilir. Yine hıçkırık, öksürük gibi durumlar da söz konusu olabilir. Fakat bunlar normal olan yan etkilerdir. Bunların dışında günde ortalama 8-12 kadar pastil kullanmamız gerekiyor ve 15 pastili geçmememiz gerekiyor. 8-12 optimal olan dozdur ve en az 6 hafta boyunca buna devam etmemiz gerekiyor ve 6. haftadan sonra sigarayı bırakmaya artık yavaş yavaş başlamamız gerekiyor ve 9 aydan uzun süreli pastilleri kullanmamamız gerekiyor. Artık siz 6. haftadan sonra sigarayı bırakmaya niyetlenmediyseniz aynı zamanda pastil kullanmanın sizin için hiçbir mantığı olmayacak. Ekstradan kendinize nikotin alıyor olacaksınız. Bunun yanı sıra kişiler hemen bir an önce pastil kullanırken sigara dürtüsüyle başa çıkmayı öğrenmeli ve kendilerine bir tarih belirlemeliler. O tarihten sonra da pastil sayısı yavaş yavaş azaltılıp 4 miligramdan 2 miligrama da geçilebilir. 2 miligram kullanıyorsak da yavaş yavaş azaltılıp günde 1 veya 2'ye gelinceye kadar kullanılmalı ve daha sonra bırakılmalı. Gebelik ve laktasyon konusunda gebelik kategorisi C, yani ne kullanılır ne kullanılmaz yine doktorun karar vermesi gereken Durumlardan bir tanesi. Gebeyseniz veya emziriyorsanız böyle şeylere kendi kendinize kalkışmamanız gerekiyor. Her ne kadar reçetesiz satılsa da bunların da bir ilaç olduğunu unutmamanız gerekiyor. Bunun yanı sıra pastil boğulma tehlikesi oluşturabileceği için herhangi bir rahatsızlığı olan kişilerin bu konuya da ekstra bir özen göstermesi gerekiyor. Dediğim gibi yan etkileri, doz aşımı, dikkat edilmesi gereken şeyler diğer bütün nikotin replasman tedavileriyle aynı şekilde, sadece kullanım şekli farklı. Birinden fayda görmediyseniz diğerinden fayda görmeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Bunu da deneyebilirsiniz. Bundan sonraki videolarımızda da sonuncu olarak nikotin spreylerinden bahsedip bu nikotin replasman tedavilerini bitireceğim. Hangisi sizin için uygunsa bunlardan bir tanesiyle başlayıp bu şekilde devam edebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.